Arkadaşın için onun baskıcı ailesine yalan söylemek. Arkadaşımın doğum gününü kutlayacağız, tamam mı? Annesi hiçbir şekilde dışarıda kutlamamıza izin vermiyor ve biz zorla ikna etmeye çalışıyoruz çünkü arkadaşımızın sevgilisi de gelecek. Bu arada şu yanıklarım şu an o kadar gözüme batıyor ki şu an bildiğimiz BB kremle şuraları kapatmak istiyorum. Neyse, kadın bir sürü genç kızın kendisini sürekli arayıp mesaj atmasından artık rahatsızlık duyduğu için en sonunda kabul etti. Arkadaşımın adı Şeker olsun, çocuğun adı Tuz olsun. Meğerse Şekerle Tuz'un araları bozukmuş. O yüzden çocuk böyle ısrarlı bir şekilde katılmak istiyormuş ki Şeker'in gönlünü alabilsin. Neyse, biz arkadaşımdan habersiz olarak işte hazırlıklara başladık. Bir yeri süsledik ettik falan. Arkadaşımızı aldık, işte böyle süslenen yere doğru gidiyoruz ediyoruz falan. Arkadaşımız çok mutlu olacak diye de bir yandan mutluyuz. Çünkü onun çok sevineceğine inanıyoruz. Şeker Tuzu uzaktan gördü ve bize dedi ki siz bu çocuğu nasıl buraya çağırırsınız? Biz de orada kendimizi açıklamaya çalışıyoruz. Diyoruz hani sevgilin ya sonuçta doğum gününde onun da olmasını istersin diye düşündük. O yüzden çağırdık. Sonra biz en son dedik ki yani aranızda ne geçti de bu kadar öfkeli bir şekilde olmasını istemiyorsun? Niye bize söylemedin bir şey varsa? Meğerse arkadaşımız bu çocuğun bir kızla olan mesajlaşmalarını yakalıyor. Affedip affet ama affedip affet ama affedip affetme ama affedip affetmeyeceğine karar vereceği için de bize hiçbir şekilde bu durumdan bahsetmiyor. Neyse, sonrasında kız o kadar emek verdiğimize uğraştığımız için olayı iptal etmek istemedi. Biz içeri girdik. Hepimiz böyle hiçbir şekilde konuşmadan doğum gününü kutladık. Hediyeleri verdik ve oradan çıktık, evlerimize gittik. Ama çocuğa karşı bakışlarımız o kadar nefret dolu ki çocuk zaten oradan çıkıp evlere daldığımızda direkt hepimize yazdı bir sorun mu var diye. Bilmiyorum artık, sen daha iyi bilirsin, bir sorun mu var? Allah'tan arkadaşımız çocuktan ayrıldı ve ortadan bir problemi kaldırmış olduk. Okey, hazırım. Sizleri çok çok seviyorum. Umarım gününüz harika geçer. Kocaman öptüm. Bay bay.